Miyiz?
Gerçekten evet. Kendimi temizlemekle meşgul. Günaydın.
Çoraplı kedi. Göstereyim. beş yüz kilometre yayan yürüdük bahçeye çıkabilmek için. <laughs> Komik bir adam heykeli. Elleri de komik. Lisedeki beden hocama benzemez. Beni benzer. Şurada gölümtırak bir şey var. Onun yanına gideceğiz şimdi. Gölümtırak kahvemizi aldık. Hacer özellikle kahve termosunun markasını göstermeye çalışıyor. Ama ona zor <laughs> kapattırıyor.
Reklam gözükürse bilin ki biz para verdik.
Bilin ki kimse bize para ödemedi.
Reklam falan.
Ha, şu turuncu şeyler çok güzel. Biraz da turuncu şey çekelim.
Sana kokina yapayım mı bunları? <laughs>
Turuncu renk kokina ama. Karga. Geri dönüşüm yapıyor. Ağzında plastik var. <laughs> Neyse. Her şey kurumuş.
Kolay gelsin.
O yüzden yansımalar turuncu ve kahverengi. Gölümtırığı seviyorum. Şöyle yansımalar çok tatlı görünüyor bence. İlerleyelim.
Böyle videoda hiç konuşma çıkmamış, sadece <laughs> soğuktan çıkan nefeslerimiz çıkmış.
Ya! Hayır. Çıkacak. Ne, ne demek çıkmıyor? <laughs> Dın dırın dın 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 dın. Arkaya müziği de kendim yapıyorum artık. <laughs> Telif almamak için.
Seni görmemek için.
Dın dırın dın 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 dın. Tam eriyemeyen bir kar yıldızı. Squidward değil de Pat Patrick. Midir Patrick? Dın dırın. <laughs> Burayı bulduk. Buraya oturacağız şimdi. Ağaç var böyle. Plastik adam.
Çorba molası.
Çok Bak bunun bir ağzı sulandı.
P P C. P C P C. Çekmiyormuşum enayi. Hayır, insan bir çeker bari. Ben de diyorum bitti molamız. Ben de diyorum ki çekiyorsun bolca. Ve sıfır beş ve bir oynaması yapmıştım komikti. Neyse. Çalışmamız bitti. Şimdi mandalina yiyeceğiz.
Mandalina ve muz.
Ve muz. Ve çay. Bir şey kaçırmak istemiyorum.
Çay kaçırmak istemiyorum ben.
<laughs> Çayları kaçırmazdım, merak etme.
Hangi saat dağıtılıyorsa almak istiyorum.
Çayları kaçırmayacağız.
Aa,
Aa, çamur.
çamura.
Ağaçlar çok güzel yansımış masaya. Şöyle çayımızı sanki orada içiyormuşuz. Ağaçta içiyormuşuz.